Geçtiğimiz hafta çarşamba günü Marmara bölgesi altı nokta ikilik depremle sarsılmıştı. Deprem sonrası pek çok binada hasar meydana geldi. Bir de zaten hasarlı olan binalar vardı. İşte İstanbul'un deyim yerindeyse tabut diye tabir edilen yapılarından birine gideceğiz şimdi. Deneyimli muhabirimiz Serkan Okur'un konuğu Arel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan olacak. Bakalım İstanbul'un hasarlı yapılarında son durum ne? Söz Serkan Okur'da.
Evet, malumunuz Türkiye bir deprem ülkesi ve deprem gerçeği kendini mütemadiyen bizlere hatırlatıyor. Biz ne kadar unutmaya çalışsak da deprem kendisini son olarak yirmi üç Nisan'da altı virgül iki büyüklüğündeki bir sarsıntıyla hatırlattı. Deprem elbette ciddi bir korku ve paniğe sebep oldu. Tabii ki depremle birlikte İstanbul'daki binaların durumu tekrar masaya yatırıldı. İstanbul'da pek çok binanın kentsel dönüşüme ihtiyacı olduğu açık bir gerçek. Bu gerçekle artık yüzleşmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hangi binalarda risk var, hangi binalar kentsel dönüşüme girmeli, hangi binalar acaba güçlendirilmeyle ayakta kalmaya devam edebilir? Tabii ki bu sorular incelemeye de maalesef muhtaç. Dolayısıyla biz de e, Arel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan hocamızla birlikte İstanbul Küçükçekmece'de bulunan bir binayı incelemeye çalışacağız. Binaya girdiğimiz andan itibaren aslında korku ve endişe yaşadığımızı söyleyebiliriz. Çünkü bina hemen hemen e, binada yaşayan insanlar da olmasına rağmen e, yıkılmaya yüz tutmuş bir bina diyebiliriz. Hemen aslında hocama da dönmek istiyorum. Hocam, ilk izleniminiz nedir acaba bu binayla alakalı, ne söyleyebilirsiniz?
Evet, yani sizin de söylediğiniz gibi dehşet verici bir su yalıtımsız bir binadayız. Bakın her yer su var, nem almış. Bundan dolayı da e, önemli taşıyıcı dediğimiz bakın düşey taşıyıcılar, dep, e, perde sistem mesela var burada, bakın bir tane. Bu perde sistemde e, demir e, korozyona uğramış. Bakın pul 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 dökülüyor. Bakın elimize geliyor. Görüyor musunuz? Bakın elimize.
Hocam zaten demire baktığımızda zaten şöyle bir bombe görülüyor değil mi?
Bu evet, o da işte onu anlatacağım. Bu demir kesiti ne oluyor? Çapı diyelim gittikçe ufalanıyor, küçülüyor. E, bu çap küçüldüğü zaman taşıyıcılığı da kalmıyor tabii. Yani demir de bir taşıyıcıdır. Donatı, çelik dediğimiz demir de bir taşıyıcıdır. Kalmayınca da binanın yükünü taşıyamaz hale gelip bombeleşiyor. Yani burada burkulma meydana getiriyor. Bakın şu yan kesitten baktığımızda zaten şuradaki, bakın bak şuraya bir göster. Bak görüyor musun? Buradan geliyor, taşıyamaz hale geliyor. Çünkü çapı küçülüyor. Bakın burada görüyor musunuz? Bakın.
Elle bile dökülür hale gelmiş artık.
Evet, çok kolay bir şekilde bile parçalanabiliyor.
Bak çap çok çap yarıya inmiş durumda ya. Yani bu şekilde bakın bu tarafta da aynı şekilde bu perde sistem yani binanın en büyük taşıyıcısıdır. Yani rigidliğini sağlayan en büyük taşıyıcı. Bakın gelin burada da bir kolon bakalım. Aynı şekilde burada da e, gördüğümüz gibi yani gene aynı şekilde pul pul olmuş. Donatı alttaki su yalıtımsızlık yüzünden bunu her zaman dile getiriyoruz. Yani bir bilhassa e, yalıtımsız sudan dolayı yalıtımsız olan binalar temelden e, ne yapıyor? Alıyor demir, e, korozyon, e, bu su demire doğru ulaşınca demire geliyor, oksitleniyor ve genleşiyor. Genleşince dışarıdaki beton kaplama tabakayı atıyor. Hani suda bardakta suyun e, donup da genleştiği gibi bardağı nasıl çatlatıyor? Aynı şekilde beton kaplamayı da atıyor. Bakın atmış. Burada bakın bu tarafta da atmak üzere.
Evet hocam, hemen hemen işte canlı attı canlı yayında.
Bakın attı. Yani hemen attı. Bakın burayı kaldıralım. Korozyon var işte. Bakın çatlakta. Kaldıralım bakın. Bak kaldırdık. Gelin gel gel.
Hocam küçük bir hamleyle bile hemen dökülüyor.
Hemen çatlak ve demirin içindeki işte bu patlatıyor yani dışarıdaki pas payı dediğimiz beton tabakayı bu patlatarak bu şekilde bir olayla karşılaşıyoruz yani korozyon.
Bakın demire bakın. Hocam ciddi bir de rutubet de kokusu var aynı zamanda.
İşte bu rutubetten dolayı oluyor bu.
Bu alanın herhalde.
Yani bu rutubet alttan temeli çürütüyor. Temelin üstündeki düşey taşıyıcıları çürütüyor. Eğer önlem alınmasa yukarılara kadar gidiyor. Yani önlem alınmadıkça gidiyor. Yoğun bir, yaygın bir e, rutubet ve su var yani binada bu patlatıyor.
Hocam şurada bir şurada bir kolon var. Bu kolon dikkatimi çekti.
Evet, aynı şekilde.
Bu kolon henüz daha tam manasıyla e, bu demir, gerçi bu demir de parçalanıyor.
Evet. Bu da gitmiş. Bakın şimdi zaten önce şu şekilde oluyor. Ee, siz önlem almadıkça ondan sonra patlamaya başlıyor. Patladıkça da gidiyor tabii.
Peki hocam e, beton malzemesinde kullanılan materyallere baktığımızda da bakın deniz e, kumunu burada deniz kabuklarını görebiliyoruz.
Evet, yani ona da bir bakalım. Tabii eski eski yapı stoku olduğu için deniz kabuğu da kullanılmış.
Bakın.
Tamam, yani tam bir e, agrega düzeneği de kurulmamış tabii. Bir reçetesi e, sağlam değil.
Benzer durum herhalde burada da burada da mevcut.
Bakın burada da var. Aynı şekilde şurası da çok önemli. Bakın tam e, gördüğümüzde burada da bir bombeleşme var ve demirler bütün çürümüş bakın gitmiş yani çap map kalmamış yani kapkalın deli incecik kalmış yani demir.
Hocam bakar mısınız?
Evet, evet.
Kullanılan malzeme de ne kadar aslında dayanıksız olduğu görünüyor.
Artık onlar da e, taşıyıcılığını yitirmiş nemden dolayı iyice e, malzeme de kendiliğinden e, atıyor yani artık
Peki hocam bizim kolon ve kiriş diye tabir ettiğimiz e, taşıyıcı sistemlerde de sanıyorum burada bir e, tamirat çalışması yapılmış herhalde.
Orada yani tabii şey oldukça e, vatandaşlarımız kapamaya çalışıyor ama içerideki demir onu kapattırmaz. İlerler, ilerledikçe tekrar çatlatıyor.
Zaten şekil değişikliği de görülebiliyor değil mi hocam?
Evet.
Bakın şöyle kameraman arkadaşımız Umut'tan rica edelim.
Tabii.
Bize şuradan bir çeksin. Bakın şurayı anlatmaya çalışıyorum hocam. Her iki tarafta da böyle bir dışa doğru e, çıkıntı söz konusu.
Bombeleşme. Tabii. Çünkü bakın sesten bile biliriz biz. Bak. Tok ses. Bak burası. Bak elimin sesini görüyor musunuz? Bak.
Şöyle buradan dinleyelim hocam.
Bir de buraya bakın. Bak. Sesten bile biliriz biz. Hani doktorlar insanlara vurur da şey yapar ya. Biz de <laughs> ancak taşıyıcı sistemlere vuruyoruz böyle. Sesten bile anlayabiliyoruz korozyona uğradığını.
Peki hocam bu bina için e, tabut bina değerlendirmesi yapabilir miyiz? Tabut evler değerlendirmesi yapılıyor ama bu bina içinde.
Tabii.
Burası aynı zamanda e, pek çok vatandaşın da hala yaşamaya devam ettiği de bir site maalesef, maalesef.
Bakın gelin burada da var. Burada. Aynı şekilde kolon yukarı doğru gitmiş, çatlamalar, korozyon çatlakları bunlar, bakın aynı şekilde. Yani bütün e, düşey elemanlarda yaygın bir biçimde korozyon olduğu için tabii ki e, tabut bina diyebiliriz. E, yani e, vatandaşlarımız tabii yaygın, her kolonda yaygın biçimde bak, şu su var ya, su yalıtım, bunu engellemediğimiz sürece bilhassa eski yapı stoklarında e, temel yalıtımı da yoktur.
Hemen hemen tüm kolonlarda benzer görüntü mevcut değil mi hocam?
Ondan dolayı bu su e, taşıyıcı sistemlerin en büyük düşmanı ve kansere uğratıyor. Yani işte bu da binanın kanseri oluyor, korozyon kansere uğratıyor.
O zaman binalardaki su yalıtımı da son derece önemli bu noktada olası bir deprem riskine karşı değil mi hocam?
Biz buna tabii yayınlarınızda hep yer ver.
Bakın burada, burası zaten adeta e, küçük çaplı bir göle dönüşmüş diyebiliriz.
Evet, evet.
Bakın burada.
Buranın en büyük sorunu su yalıtımıymış. Bu su yüzünden düşünün koca bir servet mahvolup gidiyor. Yani yukarılarda fazla bir şey yok. Yani yukarılarda gördük değil mi? Sağlam. Ama bu bodrum katlar olsun, en alt katlar olsun, vatandaşlarımız lütfen kendi evleri kadar temiz ve düzenli ve bakımlı olması gerekir. Biz üç aşamada incelediğimizde binaları, işte bakın birincisi proje aşamasıdır. Proje düzgün yapılmalı. İkincisi uygulama aşamasıdır. Uygulamada işçilikler de düzgün yapılmalı. Ama bakım aşaması vatandaşlara kalıyor. Artık oturduktan sonra binanızın her türlü bakımı sizde. Yani bu buna da bakmamız lazım. Bodrum katlara hiç inilmiyor, bakılmıyor ve nem oluyor.
Maalesef evet hocam öyle bir durum var. Bodrumlara hiç kimsenin inip bakması gibi bir durum.
üç sene su basan bina gördük biz. Yeni binalarda bile gördük bunları. Ama bir türlü bu e, su kalıyor. Tabii ne oluyor? Alt taraftan e, binayı yiyip bitiriyor bu su. Yani korozyona uğratıyor. Ve yukarılar tabii tabii korozyon aldıkça korozyon aldıkça bu şey e, taşıyıcı korozyon aldıkça yukarı doğru ilerler gider.
Peki hocam su yukarı doğru ilerliyor mu acaba bu alttan aldığı zaman? Yani çürüme, çürüme temelde mi başlıyor hocam?
Çünkü bunun üzeri
Burada mı başlıyor?
temelden başlar. Temelden alır, yukarı doğru ilerler gider. Şu şu nemlilik dahi, hava burada nemli ya, bu nemlilik bile içine işler. Yani bu şeyde buradaki nemlilik, havanın nemliliğinden dahi korozyona uğrayabilir. O yüzden yani bu buraların e, kendi evi gibi nasıl bir insan burada rahat rahat yaşayabilmeli. O şekilde bakmalı yani buradaki. Ama maalesef biz e, yukarıda gördük tertemiz ama aşağı, aşağı katlarda hep böyle görüyoruz. Sadece bir kat yüzünden, en alttaki bodrum kat yüzünden sekiz on katlı bütün binayı ne yapıyoruz?
Bütün bir bina.
Ee, yazık oluyor. Sa- yani bir israf oluyor bu da.
Peki hocam buradan aslında vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunalım mı hep birlikte? En azından vatandaşlarımız kendi binalarının, yaşadıkları binanın bodrum katını en azından bir inip kontrol etsinler değil mi?
En azından. Evet, yani en azından bodrum katlarını, en alt katlarını su yalıtımlı e, hale getirsinler. E, yeni binalarda var ama biz bunu genelde e, gene e, hep söylediğimiz gibi iki bin yılı öncesi yapılarda rast geliyoruz. Hiç olmazsa su yalıtımlı hale getirsinler, drenaj sistemleri yerleştirsinler. E, problemleri varsa önceden birinci evre, ikinci evre diyoruz ya kanserde de, birinci evrede yakalandığı zaman tedavi yapılabilir ama üçüncü, dördüncü evreye ilerlediği zaman tedavisi zor olur, masraflı olur. O zaman yeniden yık yap diyoruz. Hani o kadar masraf verileceğini yeniden yıkılıp yapılması daha uygun diyoruz.
Peki hocam bir e, masraf deyince aklıma geldi, hemen bunu da sorayım. Şimdi biz hep kentsel dönüşüm çağrısı yapıyoruz fakat bir de güçlendirme tarafı da var bu olayın galiba.
Tabii.
Bu bina, şimdi burayı inceledik, gördük, baktık. E, kolonların yapısı zaten ortada. Nasıl bombe yaptığı, nasıl birbirinden ayrıldığını siz de zaten ifade ettiniz. Peki bu bina e, bir güçlendirmeyle e, tekrar hayatına devam edebilir mi?
Yani biz e, her aşamada her türlü binayı güçlendirebiliriz. Onda bir sıkıntımız yok. Ama bizim bir ekonomik sınırımız var. İşte yüzde otuzu aştığı zaman diyoruz ki yani bu kadar masraf yapmışken yeniden yık, modernize et binanı, daha modern, daha teknolojik bir binaya sahip ol diyoruz. Yoksa diyelim ki buradaki e, masraf yüzde on, yirmilerde, otuzlarda kalsa diyoruz ki güçlendirelim burayı. Güçlendirmenin önemi budur. Yani ekonomiyi de karşılaştırıyoruz ondan sonra.
Peki hocam, yani bu binada güçlendirmeyle belki e, ayakta kalabilir fakat pek de sağlıklı olmaz herhalde.
Yani hesaplamışlardır. Tabii burada karar verenler mutlaka hesaplamıştır. Tabii uzman bir inşaat mühendisi tarafından bir mühendislik hizmeti almış görünüyor. Onlar tarafından hesaplanıp tabii bir ekonomik durumdan demek ki dezavantajlı görülmüş. Yani kentsel dönüşüme sürüklenecek.
Ve kentsel dönüşüm. Peki. Bu noktada da aslında kentsel dönüşümün ne kadar önemli ve hayati olduğunu bir kez daha anlamış bulunuyoruz kıymetli izleyiciler. İstanbul Küçükçekmece'de bulunan bir binayı Arel Üniversitesi İnşaat Mühendisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan hocamızla birlikte inceledik. İşte binanın yapısı ortada. E, adeta yıkılmaya yüz tutmuş bir bina diyebiliriz. Dolayısıyla bunun için de burada yaşayan vatandaşların can ve mal güvenliği için kentsel dönüşümü bir kez daha e, gündemlerine almalarında fayda var diyelim ve sözü buradan stüdyoya tekrar sizlere bırakalım.